Herkese selam. Bugünkü videomuzun konusu taşıt kredisi kampanyasında alınabilecek sıfır arabalar. İstiyorsanız hemen videoya geçelim. Kamu bankaları konuttan taşıta, mobilyadan tatile 4 yeni kredi paketi hazırladı. Yerli üretim sıfır otomobile %0,49, %0,69 faiz oranı ile taşıt kredisi verilecek. İkinci el binek araç veya ticari araç satın alacaklara %0,82 faiz oranı ile taşıt kredisi verilecek. Otomobil markalarının kampanyaları devam ediyor. 2020 yılında sıfır otomobil sahibi olmak isteyenlerin en çok aradıkları konu ise güncel fiyatlar. Hazırladığımız 2020 model sıfır araç listesinde 100.000 TL'nin altında sadece tek bir model bulunması dikkatlerden kaçmadı. Firmaların 2020 modelleri piyasadaki yerlerini almaya devam ederken sizin için Türkiye'de satılan en uygun fiyatı 2020 model 10 otomobille derledik. İlk arabamız Citroen. İleri manuel kampanyalı fiyatı 133.000 TL. İkinci arabamız Dacia. Fiyatı 127.092 TL. Üçüncü arabamız Fiat Panda Urban 99.900 TL. Dördüncü arabamız Opel 135.800 TL. Beşinci arabamız Ford otomatik benzin 171.000 TL. Altıncı arabamız Honda düz benzin 162.200 TL. Yedinci arabamız Kia otomatik 117.900 TL. Sekizinci arabamız Mini Cooper otomatik benzin 109.296 TL. Dokuzuncu arabamız Mitsubishi 137.500 TL. Ve son arabamız Nissan düz vites 135.730 TL. Evet, size gösterdiğimiz 10 otomobil markası bunlardı. Siz de araştırmamızı istediğiniz konular varsa bize mail atabilirsiniz. Bir dahaki sefere görüşünceye dek saygıyla, sevgiyle kalın.